Nil sabah erkenden uyandı. Kıvırcık kızıl saçlarını düzeltti, okul çantasını sırtına taktı. Kapının önüne geldiğinde bir anahtar. Ama bu anahtar, diğerlerinden farklıydı. Altın gibi parlıyor, hafifçe ışıltı saçıyordu. Anahtarı kapıya taktı. Bir anda her şey parladı. Gözlerini açtığında kendini masalsı bir ormanda buldu. Gökyüzü mora çalıyordu, kuşlar şarkı söylüyordu. Çiçekler dans eder gibiydi. O sırada minik, gözlüklü bir tavşan belirdi. "Merhaba," dedi. "Ben Pofuduk. Sen de anahtarla mı geldin?" Nil başını salladı. Pofuduk hafifçe gülümsedi. "Masal ormanındasın. Görevin, gümüş yaprakı bulmak." Nil önce şaşırdı, sonra gülümsedi. Maceraya hazırdı. Pofuduk'un peşinden rengarenk patikaya doğru yürümeye başladı. Bir de uyandı ve "Anne" diye bağırdı, "Okula geç kaldım" derken masanın üstünde tavşanın gözlüğünü gördü ve hatırladı, rüya değil miydi?